Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in sallallahu aleyke ya veliyyel as edrikna ve erşidna vehdina. İnsan bazen bilerek veyahut da bilmeyerek birilerinin sırrına vakıf oluyor. Bilerek nasıl vakıf olur bir insan birinin sırrına? Örneğin adamın dinlersin. Yani yan komşundur, hanımıyla kavga ediyor, sen de durup dinliyorsun. Bu bilerek yapmaktır. Veyahut da telefonunla adamla konuştun, konuşmanız bitti, adam telefonunu kapatmayı unuttu, bıraktı oraya. Sen de dinliyorsun, orada ne konuşuyorlar. Örneğin. Buna bilerek dinleme, buna bilerek adamın sırrına vakıf olma denilir. Adam ne konuşuyor acaba orada? Veyahut da bazı insanlar var, meraklıdır bu şekilde. Gidip bankadan adamın hesabını öğreniyor. Bunun ne kadar parası var bankada? Adamı var orada. Normalde yasal değil. Ama gidip orada adamın bankasından parasını öğreniyor. Ne kadar bunun parası var? Vadeli mi yatırmış, vadesiz mi yatırmış, ne kadar parası var? Adamın servetini araştırıyor. Gidip tapudan bu adamın adına kaç tane arsa var, daire var, onu öğreniyor. Sırrını araştırıyor. Bilerek vakıf olmaktır. Aile sırrı adamın var, öğrenmeye çalışıyor. Söylüyor, gidip başkasına soruyor. Diyor ki ya bunun hanımıyla arasında ne sorunu var? Çocuklarıyla arasında ne sorunu var? Akşam bunlar tartışıyordu, acaba neyi tartışıyordu? Bu buraya hiç gelmezdi. Hayırdır, iyi ki geldi. Ya sana ne? Öğrenmeye çalışıyor. Sırrını insanların öğrenmeye çalışmak. Doğru bir şey değil. Veyahut da iki adam birbiriyle konuşuyor, onları dinliyor. Birinin aleyhinde konuşuyorlar, birinin hakkında konuşuyor. O da onu durup dinliyor. Acaba ne konuşuyor? Sırrını öğrenmeye çalışıyor. Haktır, hukuktur bunlar. Böyle bir hakkımız yoktur bizim.
Bizim kapı dinlemeye, duvar dinlemeye hakkımız yoktur. Bizim gidip bankadan adamın hesabını öğrenmeye hakkımız yoktur. Allah sırları saklamıştır. Ve bu sırları bizim öğrenmemize de Allah müsaade etmiyor. Diyor, dünyada sır denilen bir şey var. Bu sır saklanmalıdır. Mahrem sır da olabilir. Evinin içindeki bir sır olabilir, adamın bir günahı olabilir, herhangi bir hatası olabilir, her neyse sırdır neticede. Niye öğrenmeye çalışasın? Hadis var, diyor ki üç şeyi üç kişiden öğrenin. Allah'tan sır saklamayı öğrenin. Allah hepimizin sırrını biliyor. Hepimizin. Hiç Allah birimizin sırrını birine açtı mı? Allah nasıl açar? Senin böyle alnına yazar onu. Veyahut da seni deşifre eder Allah. O Allah'ın elinde 3 saniyelik bir şeydir deşifre etmek. Ama Allah kimsenin ayıbını deşifre etmiyor. Bu kadar da sır biliyor Allah. Allah'tan sır saklamayı öğren. Peygamberden idare etmeyi öğren. Kötü insanı, kötü arkadaşı, kötü aileyi idare etmeyi öğren. İmamdan sabırlı olmayı öğren. Allah'ın özelliği budur. Allah sır saklar. Bizim de sır saklamamızı istiyor Allah. Bazen de gayri ihtiyari sır öğreniyoruz. Gayri ihtiyari, yani adamlar konuşuyordu, öyle kulak misafiri olmadın sen. Aniden duydun. Veyahut da biri sana söyledi. Hiç adamın sırrını açacağını hiç tahmin etmiyordun. Bir anda adam dedi ya filan adamı gördün mü, filan filan şey oldu. Sırrını dedin adam. Yani sen de öğrenme gibi bir niyetin yoktu ama her halükarda öğrendin. Buna bir şey yok. Burada da farklı bir sorumluluk var. Artık o sırrı saklama yeri gelecek. Birilerinin ayıbını görebilirsin. Örneğin bir cenazedir. Bir cenazeyi gördüğün adamın cenazesi perişandır. Orada burada anlatmaya gerek yok ki. Adamın cenazesi böyleydi, öyleydi. Simsiyahtı, filandı. Gerek yok. Ayıptır. Cenazenin ayıbı var. Onu cenaze yıkayan bilir, yanındakiler bilir. Senin hakkın yoktur adamın cenazesinin o ayıplarını öğrenmeye çalışman.
Doğru bir şey değil. Hiçbir zaman insanların sırrını öğrenmeye çalışmayın. Gayri ihtiyarı öğrenirseniz o ayrı bir şey. O da ayrı bir sorumluluk getirir ki biraz önce söyledim. Örneğin birinin kızını uygun bir durumda görmedim. Birinin oğlunu uygun bir durumda görmedim. Birinin hanımını, birinin kocasını uygun bir durumda görmedin. Bu bir sır. Gayri ihtiyari öyle gördün işte. Sırdır, sakla dursun. Artık deşifre etme. Deme ki ya filanın oğlunu gördüm, filan yerdeydi. Filanın kızını gördüm, böyleydi. Filan adamı gördüm, filanın yanındaydı. Gerek yok. Sır saklamasını bileceğiz. Birkaç tane hadis okuyacağım bu hususta. Ayrıca bazı insanların dedikodusu ile öğrenilen sırlar var. Ve bunlar da birçoğu doğru değildir arkadaşlar. Unutmayın ki insanlar genellikle bir şeyler konuştu mu %90'ı yanlıştır. Dedikodunun hep manası budur yani. Yanlıştır. Örneğin sen bir şey söylersin, dersin ki ya ben çarşıda gidiyordum, ayağım takıldı, neredeyse düşecektim. Bunu dedin. O birisi gitti, o birisi ne diyor? Ya duydunuz mu? Filanı çarşıda düşmüş, ayağı parçalanmış. O diyor ki ya filanı çarşıda düşmüş, ayağı kırılmış, hastanededir. Söz aktarıldıkça üzerine konula konula gider, konula konula gider. En sonunda diyor, duydunuz mu ya filanı çarşıda kavga etmiş, iki tane ayağına kurşun sıkmışlar. Söz gitti nereye ulaştı? Alakası olmayan bir yere ulaşır. Dedikodu hep böyledir. Dolayısıyla da siz mümin, akıllı adam hiçbir zaman ortalıktan duyduğu söze hemen inanmaz. Allah da Kur'an'da bize bunu diyor. Diyor bir bilgi aldığınızda onu bir araştırın. Yani doğru olup olmadığını bir öğrenin, ondan sonra karar verecekseniz verin. Öyle bir bilgiyi duyar duymaz hemen peşin hükümlü olmayın. Ben bazen arkadaşlara diyorum çarşıda ne konuşuyorlar? Biz Ehlibeyt Derneği kime çalışıyor? Çünkü kendi haberimiz yok. Millet uyduruyor. Kimi diyor filan partiye çalışıyor, kimi diyor filan partiye çalışıyor. Dilden dile bu değişe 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 gider.
Odur ki akıllı adam hiçbir zaman duyduğuna hemen inanmaz. Tahlil eder. Duyduğunu hemen bir başkasına hiç aktarmaz. Bu sefih adamın sözüdür. Sefih adamlar böyledir. Duyar, duyar duymaz da üstüne iki tane de süs bırakır. Süsler püsler onu hemen aktarır. Ve bu vebaldır. Bu vebaldır. Bunlar emanettir arkadaşlar. Sır emanettir. Komşun, kapı komşun bir sorunu oldu, bir açığını gördün, bir aybını gördün. Emanettir artık. O sır sende emanettir. Senin o sırrı gidip başkasına aktarma hakkın yoktur. O emanettir. Bir toplumda konuşuk oldu, sohbet oldu. 2-3 arkadaş sohbet ediyordu. Seni de emin adam, güvenilir adam bildim. Senin yanında da konuştular. Sen oraya onu alıp hemen bir başkasına götüremezsin. Mecliste, toplumda konuşulan, senin yanında konuşulan söz emanettir. O adamlar demek ki sana güveniyorlar ki senin yanında konuşuyorlar. Sana güvenmeseler senin yanında konuşmazlar. Eğer senin yanında konuşulmuşsa demek ki sana güven diyor. O zaman emanettir. Emanet emin kelimesinden gelir. Eminlik. Seni bu adam emin biliyor. Emniyetli biliyor. Senin yanında o sözü konuşmuştur. Sen de eminliğini, yani o emanetliğini yerine getireceksin. Onu başkasına gidip anlatmayacaksın. Bu bir haktır. Bu bir hukuktur. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kim emanete ihanet ederse fakirleşir. Emanete ihanet eden adam her zaman fakir olur. O bir türlü belli düzeltemez. Ki emanetlerden biri de sözdür, sırdır. İnsanların hakkında bildiğin sırdır. Biri birine borç verdi, sen de gördün. Ya ben gördüm filan adam adama 100.000 dolar borç verdi. Adamdaki paraya bak. Niye adamın sırrını açıklıyorsun? Yarınsı günü adamın başını belaya sokacaklar. Veyahut da gidip adamdan borç isteyecek o da. Niye sırrını açıklıyorsun adamın? Bu sırdır.
Bizim böyle kaba tabirle, argo tabirle boş boğazlık etmenin yeri yok. Bu boğazı boş tutmayacaksın arkadaş. Kapatacaksın o boğazını. Bu dilini tutmasını bileceksin. Aksi takdirde bir insan eğer sırlara hakim olamıyorsa, sırrı açıklıyorsa bu adam namazında muvaffak olamaz, orucunda muvaffak olamaz, maneviyatında her zaman eksiklik olur. Bu adam istediği o imana eremez. Ayrıca kıyamet gününde de bunun bir vebali var. Bunun bir vebali var. Şimdi bu işin iki boyutu var. Bir, emanete ihanet. İki, gıybet. İki günah var. Bir amelin içinde iki günah. Bir, emanete ihanet etmişsin. Yani adamın bir ayıbını bilmişsin ve onu sen bir başkasına aktarıyorsun. Bu oldu emanete ihanet. İki, gıybet oldu. Gıybet ne demektir? Birinin ayıbını konuşmak. Buna derler gıybet. Bazen o mahalle karıları der ki, gerçeği söylüyorum, gıybet etmiyorum. Yani öyle zannediyorlar ki, olmayan bir şeyi söylemek gıybettir. Olan bir şeyi söylemek ise haktır ve gerçekliktir. Hayır, böyle değil. Gıybet zaten var olan şeyi deşifre etmek, açığa çıkartmaktır. Adamın ayıbını, adamın bir eksikliğini ortaya koymaya gıybet denilir. Uzun bir sohbettir, gıybete inşallah ayrıca değineceğiz. Ahlak sohbetlerimizde, pazar günü öyle sohbetlerimizin birinde genişçe değineceğiz ona. Kısa bir zamanda. Gıybet var olanı konuşmaktır. Gıybet adamın yanında konuşamadığın, adamın yüzüne konuşamadığın, adamın huzurunda konuşamadığını başkasına aktarmandır. Aynı cümleleri adamın yanında konuşabilir misin? Hayır. O zaman gıybettir. Adam senin bu cümlelerini duysa rahatsız olur mu? Olur. O zaman gıybettir. O zaman gıybettir. 2-3 tane teberrüken hadis diyorum ve bitiriyorum. 3 kişiye güvenme Hazreti Ali diyor. 3 kişiye sır verme. 1, kadına sır verme. Kadınlara sır verme. 2, ahmak adama sır verme. 3, laf taşıyan kişiye sır verme. Eğer biri devamlı sana hep oradan buradan laf getiriyorsa bil ki bu bunun huyudur. Senden de başkasına götürüyor. Bu üç kişiye sakın sır verme.
Kadınına sır verme, kadına daha doğrusu. Ahmak adama, sır taşıyamayacak adama, ahmak adama. İki, laf taşıyan adama sır verme. Yine bir Hz. Ali Aleyhisselam sözünde cahil adama sakın sır verme. Bakıyorsun adam cahildir. Cahil demek okumamış değil. Bazı okumuş da okumamış insanlar var, adam oğlu adamdır. Bazı da okumuşlar var, zır cahildir. Yani kafa basmıyor. Kereste gibi adamdır. Okumuştur ama adamlıktan alakası yoktur. Ona cahil denilir. Adamlıkla alakası olmayana cahil denilir. Okumamış adama cahil denilmez. Bunu denilmez. Bunu unutma. Cahile sır verme. Anlamayan adama sır verme. Yine Hz. Ali Aleyhisselam'ın şu sözü: akıllı adamın göğsü sır sandığıdır. Yani akıllı adam her zaman sır saklamasını bilmiş ve becermiştir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.